Herkese merhaba. Işıltılı Günler kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda bildiğiniz üzere daha çok vloglar paylaşıyorum ama artık böyle ara sıra kişisel gelişim, hayata dair farklı, eğitici ya da bir şeyler katabilecek videolar çekmeye karar verdim. Bu da o videolardan ilki. Şimdi ilk olarak bu videoyu ortak birçok arkadaşımızla yapıyoruz. O yüzden onların da videolarını izlemek için aşağıdaki linklerden tıklayabilirsiniz ya da videonun sonundaki linklerden tıklayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak bu videonun konsepti ne? 2017 ile hayatını değiştir konsepti. Bildiğiniz üzere 2016 bizim için çok iyi bir yıl olmadı. Çok fazla kayıp verdik. Çok fazla bizden bir şeyler götüren bir yıl oldu. Özellikle benim için çok fazla zor bir yıl oldu diyebilirim. Ama bir o kadar da umut dolu bir yıl oldu. Çünkü gerçekten hayatımda kopmasını beklediğim anın, hani tamam ya hani bu kesin olmayacak dediğim bir şeyin olduğunu, gerçekten beklemenin önemini gördüm. Kesinlikle her şeyde bir hayır olduğunu da gördüm. Ama tabii ki kimse, özellikle kişisel olarak bence 2016'da çok iyi bir durumda değildik. Gerek sosyal olaylardan, gerek ruhani düşüncelerimizden dolayı 2016 birazcık sıkıntılı bir yıl oldu. O yüzden onu artık geride bırakmamız gerekiyor. 2017 gerçekten hayatımızı değiştireceğimiz bir yıl olabilir. Senin için de benim için de öyle. O yüzden bu video hem benim için hem kendime gerçekten neler söyleyebileceğimi hani konuşarak, biriyle konuşarak, yani seninle konuşarak buradan paylaşıyormuşçasına konuşacağım. Hem de sizin için, her biriniz için birer belki ilham kaynağı olur, belki gerçekten düşünmenize yol açar diye bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlarıma dahil olmak istedim. Çünkü bence çok güzel ve gerçekten zekice bir fikir. Zaten motivasyonla ilgili bir video gelecekti. Böyle gelmesi çok daha iyi oldu. Şimdi ilk olarak ben birkaç not almıştım. Size buradan onlardan bahsedeyim. Çünkü konu konu gitmek bence çok daha iyi. Zaten ilk olarak 2017'nin ilk ayının ortalarına geldik. Neredeyse sonuna geliyoruz. Benim için birazcık daha sakin geçti. Daha kendimi dinlediğim, kendimi gerçekten olmak istediğim yerde, nerede olmak istiyorsam hani oraya, orada olmuş olarak hayal ettiğim bir video, bir dönem oldu. Kesinlikle hani arınma tarzı diyebiliriz. Şimdi ilk olarak yani kişisel olarak aslında başlayabiliriz. Öncelikle hayal etmek. Gerçekten o kadar az hayal kuruyoruz ki aslında çoğumuz. Çünkü olmayacağından korkuyoruz. İnsanların hayalimize dalga geçeceğinden korkuyoruz. İnsanların ne dediğinin çok fazla umursuyoruz. O yüzden de hayal etmekten vazgeçiyoruz.
O yüzden kesinlikle hayal edin. Atıyorum mesela yarın bir tane bir kitap almayı hayal edin. Mesela çok küçük bir örnek. Ya da sınıfı çok iyi bir dereceyle bitirmeyi hayal edin. Ya da kendinize hep hayal ettiğiniz o lens almayı hayal edin. Bu kendim için bir örnek mesela. Hani bunu hayal ettikçe gerçekten ve bunları yazdıkça, benim mesela not defterim var, ajandam var özellikle, ajandama yazıyorum. Yazdıkça gerçekten yazının gücünü keşfedin. Yani bir şeyleri yazdıkça, söyledikçe, sesli söyledikçe o şeyler gerçekten daha fazla oluyor hayatta. Kesinlikle onu unutmayın. Yani bir şeyi başarabileceğinizi bilin. Yani herkes kim ne derse desin. Bu konuya da geleceğim. Çünkü kimin ne dediğine o kadar çok fazla takılıyoruz ki. Ben de siz de biliyorum çok fazla takılıyoruz ama belli bir yere kadar hayatımızı artık bunu uzaklaştırmamız gerekiyor. Çünkü bu zamana kadar herkesi taktık. Herkesin ne dediğini taktık. Saçımızla ilgili düşüncesini, rujumuzla ilgili düşüncesini, kıyafetle çok açık giyersem kızarlar mı? Kapalı giyersem kimse bir şey demez, oh iyi. Hep böyle düşündük. Artık yani insanların ne dediğini çok fazla takmayın. Çünkü önemli olan sizsiniz. Sizin sevdikleriniz, sizin kendinizi o kıyafetin içinde, o davranışla, o duruşla nasıl hissettiğiniz önemli olan. O yüzden bırakın insanlar konuşsun. Zaten konuşuyorlar. Siz de birileri hakkında zaten konuşacaksınız ileride. Şu anda da konuşuyor olabilirsiniz. O yüzden bu tarz şeyler gerçekten her zaman için başımıza gelecek. O yüzden bunu bir dur demeye çalışalım 2017'de. Bir not defteriniz olsun. Zaten demin de demiştim yazıyorum diye. Bir not defterinize hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz, hayatınızın gidişatını, hayatınızın size ne kattığını, her şeyi o not defterine not edin. Çünkü önemli olan bir şeyleri yazmak, bir şeyleri ne istediğinizi gerçekten görmek. Eğer mesela diyelim ki işte yarın çok istediğim bir elbise alacağım. Hani bunu yazabiliyor musunuz? Mesela hani bazen mesela ben gerçekten istemediğim şeyleri de gördüm. Bazı şeyleri yazdığım zaman işte bunu gerçekten istemiyormuşum. O yüzden gerek yok yazmayayım deyip gerçekten düşündüm mantıksal açıdan. Ya da mesela atıyorum bir elbisem varmış. Onun çok benzeri zaten burada evimde varmış. Yani gerek olmadığını zaten kendi kendime çözmüş oldum. Ve o yüzden de gereksiz israfa, gereksiz şeyleri önlemiş oldum. Mesela bu da bir örnekti. Ve bunları düzenli olarak tutun. Bu gerçekten hayatınıza farklı bir açı katacak. Kitap okuyabilirsiniz. Gerçekten şu ana kadar kitap okumamışsanız ya da benim gibi okuyacağım okuyacağım diye bir türlü okuyamıyorsanız şu andan itibaren bir düşünün. Ya bir düşünün. Gerçekten ne okumak istiyorsunuz? Atıyorum polisiye bir roman olur, kişisel gelişim kitabı olur ya da bir Aşk romanı olur. Sizin ne hoşunuza gidiyorsa herhangi bir kitap, boş yani gerçekten çok kötü bir kitap da olsa onun size katabileceği çok az da olsa bir şeyler vardır. Özellikle beyinsel olarak düşüncelerde, hayal etmede çok fazla size yardımcı olacaktır. Mesela gerçekten bugün herhangi bir yerden bir kitap seçin. Evinizde olur ya da arkadaşınızın isteyin rica edin ya da bir kütüphaneden alabilirsiniz ücretsiz olarak. Ve akşamları kendinize bir hedef belirleyin. Yani 5 sayfa okuyacağım diye. Ve gerçekten onu o akşam yapın. Ve bunu devam ettirdikçe gerçekten hem kitap okumanın zevkini algılayacaksınız hem hayal kurmanın değerini anlayacaksınız. Yani ben mesela çok fazla kitap okurdum eskiden ama artık şu anda bir şeyleri <laughs> bahane ediyorum. Sınavları bahane ediyorum. İşte eve gidince okurum diyorum. Çok uykum var okumam diyorum. Mesela sosyal medya, yani şu telefonlar gerçekten hepimizin algısını kapattı. Yani bu telefonla her şeyi yapıyoruz artık. Yani o yüzden kitaplardan uzaklaştık, bulmacalardan uzaklaştık ve bunlara hani daha fazla bu yıl vakit ayırmaya çalışalım. Ben kendimi de katıyorum çünkü hiçbir zaman için çok istediğim şekilde bir insan olamadım. Kimse olamıyor aslında ve bu yüzden de hani çaba harcayalım. Gerek ben size sorayım, gerek siz bana sorun videolarda, video yorumlarında. Ben size videolarda sorayım. Böyle etkileşimlerde bulunalım ki gerçekten yapmak istediklerimizi bu yıl bu şekilde yapmaya çalışalım. Para biriktirmek, bu konuda biraz sıkıntılarım vardı aslında benim. Hepimizin borcu olabilir, yaşınız kaç olursa olsun. İlk başta borçlarınızı belirleyin. Borçlarınızı kafanızda tamam kuruyorsunuz ama net olarak göremiyor olabilirsiniz. Bir kağıt alın ve kağıdın üzerine bu kadar borcum var, bu kadar borcum var, buraya böyle borcum var, şu kadar kaldı gibi notlar alın ki önünüzü görebilin. Kaç ay daha o borcu ödeyebileceğinizi görebilin. Ya da borcu ödemek için para biriktirebilirsiniz. O yüzden de bu size yardımcı olacak. Mesela bunu ben de yapıyorum. Gerçekten artık yapmaya başladım. Yani bu <laughs> yakın birkaç gün oldu yapalı. Gerçekten önümü görmeye başladım. Hayal ettiğim şeyleri ne kadar zamanda alabileceğimi görmeye başladım. O yüzden de bana gayet yardımcı oldu. Ve küçük bir cüzdan olsun. Eve geldiğinizde içine 10 kuruş, 1 lira, yani bozuk paranızda ne varsa atın. Bu zamanla zaten 5 lira, 10 lira zaman zaman arttırabilirsiniz. Çok fazla varsa elinizde para. Bu yıl yeni bir diziye başlayın. Gerçekten o kadar fazla dizi var ki. Türk dizisinde sadece bir tane dizi izliyorum. Onun harici hep yabancı izliyorum. Çünkü Türk dizilerinin zamanı böldüğü için bizi kısıtladığını düşünüyorum. Mesela atıyorum evden şuraya gidecek ama hani <laughs> yarım saatte gidiyor, yani bir 10-20 saniyede gidiyor. Kapıyı açacak 10-20 saniyede açıyor. Yani o yüzden çok fazla sevmiyorum. Ya da bir şey yaparken mutlaka bulmaca çözüyorum ya da bir bilgisayarla ilgileniyorum, telefonla ilgileniyorum. O yüzden çok fazla Türk dizilerini izleyemiyorum. İçeride dizisi hariç onu çok seviyorum. Çünkü çok farklı ve güzel oluyor. Bence diziler gerçekten çok farklı olabiliyor. Mesela Netflix dizilerini önerebilirim. Black Mirror. Özellikle bu sosyal medyanın hayatımızı ele geçirmesini, neler yaptığını, günümüzde ne kadar bizi kısıtladığını o dizide görebileceksiniz. Çünkü bir de her bölümü farklı farklı yönetmenlerin, farklı farklı oyuncuların ve farklı zaman konularını ele alıyor. O yüzden mesela ben rastgele 3. bölümün 1. sezonun 1. bölümünü açıyorum. 3. sezonun 1. bölümünü açıyorum mesela. O konuda bir dizi izleyebilirsiniz. Mesela Grey's Anatomy'yi çok seviyorum. Yani dediğim gibi yabancı dizilerde altyazılı olarak çok fazla tarzınıza uygun, sizi farklı farklı yerlere taşıyacak, bir şeyler katabilecek, düşünmeye götürecek diziler var. Onlara mutlaka bakın. Ve gerçekten ne istediğinize karar verin. Hayatta meslek olarak eğer mesela şu an beni izleyen kişi sen yani lise çağlarında olabilirsiniz ya da ilkokul çağlarında olabilirsiniz. Gerçekten ne istediğinizi biliyor musunuz? Neyden keyif aldığınızı biliyor musunuz? Hayvanları mı seviyorsunuz yoksa makineleri mi seviyorsunuz? Kendinizi keşfedin, deneyin. Hayvan barınağına gidin. Köpeklerle ilgilenmeyi sevdiğinizi, sevip sevmediğinizi öğrenmeye çalışın. Makinelerin olduğu bir yere gidin. Arabalarla ilgili bir şeyler yapmaya çalışın. Yani kendinizi tanıyın, kendinizi keşfedin. Ve bunun için de bu sene kendinizi biraz zorlayın. Bu büyüklerimiz için de geçerli. Mesela ben 30 yaşında, 40 yaşında izleyicilerim de var. Ve gerçekten de önceden bunları keşfetmeyip kendisine bir rota çizemediği için bir yere bağlı olmuş birçok kişi var. Tanıyorum. O yüzden de kendinizi mutlak halden, durumdan bozamıyorsanız, işinizden ayrılamıyorsanız ya da o duruma çok gelmişsiniz, kıyamıyorsanız işinize ya da vesaire başka ilişkinize, farklı yönlere kaymaya çalışın. Hobileriniz olsun. Spor olabilir. Sporla hiç ilgilenmem diyorsanız eğer yoga olabilir. Mesela hayatta gerçekten yogayı çok seviyorum. Yogada kendimi dinliyorum. Hem spor yapıyorum hem bir şeyleri aşmaya çalışıyorum. O yüzden yoga çok hoş, farklı olabilir. Bunu deneyebilirsiniz. Sevdiğiniz hobilerinizi daha da ilerletebilirsiniz. Okçuluk olabilir ya da at binme olabilir. Yani pek çok hobi şansı var. Sadece düşünün. Dediğim gibi umarım bu yıl hepimiz için, senin için, <laughs> benim için, herkes için çok iyi bir yıl olsun. Bir şeyleri değiştirebilmeyi çok istiyorum. Ben istiyorum, siz de istiyorsunuz biliyorum. Mesela ben bu tarz videoları gerçekten çok fazla devam etmek istiyorum. Hani siz de isterseniz eğer konu olarak aşağı yazabilirsiniz. Birlikte ilerleyebiliriz. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Umarım bir şeyleri değiştirmek için en azından küçük de olsa bir esinlenmişsinizdir. Bilmiyorum. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Videoyu beğenmeyi ve aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarımın diğer videolarını izlemeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.